Devlet için, şehitlerimiz için deli de olurum, veli de olurum. O kadar. Çatlasınlar, patlasınlar. Sadece Afrikalı haka dansını göndereceğiz. Kötü bir niyetimiz yok.
Fazla çek o zaman.
Beni soyunduranlar utansın. İlkokul mezunundan yönetici olur, bizi yönetiyorlar ya. Adam profesör olmuş, milletvekili olamıyor. Parası yok. Çuvallar dolusu parası var. İlkokul mezunu milletvekili yapıyorlar. Lise mezununu gece bekçisi yapmıyorlar. İlkokul mezunlarını milletvekili yapıyorlar. Duyarlı vatandaşlar. Durdurun şu cahilleri. Bazı milletvekili adaylarına muhtıra gibi protesto. Aptal vatandaşlığın devri kapanmıştır. Beyler, aptal vatandaşlığın devri kapanmıştır artık. Bu ülkede lise mezunu olmayanı gece bekçisi bile yapmıyorlar. Ama ilkokul mezunlarını milletvekili yapıyorlar. Bu mu adalet? Bu mu hukuk? Bu mu çağdaşlık? Bu mu muasır medeniyet seviyesi? Bu mu çağ atlamak? İlkokul mezunları bizi yönetemez. Söylüyorlar. Tek tek milletvekili oluyorlar. Kurban olayım vatandaşlar. Oyunuzu vereceğiniz adaydan diplomasını, tahsilini sorun. Yüksek tahsilli olmayan ve bilgisayar bilmeyen adaya oy moy yok. Bir haka dansı gönderelim mi? Tekrar ediyorum. Onları haka dansıyla kınıyoruz. Onlara haka dansı gönderiyoruz. Kınıyoruz onları. Kınıyoruz. Protesto ediyoruz. Adaylarına da, onları da protesto ediyoruz. Onlara da bir haka dansı gönderelim. Onlara da bir haka dansı gönderelim. Nasıl oy alırsınız? Nasıl? Oy mu yok? Size haka dansı var, haka dansı var. Oy mu yok? Siz haka dansını hak ettiniz. Haka dansına layıksınız. Oy mu yok size? Artık bıçak kemiğe dayandı ya. Herkes bana ne diyor ya? Ya azıcık duyarlı olun ne olur, kurban olayım vatandaş ya. Bu devlet için, bu vatan için, şehitlerimiz için deli de olacağım, veli de olacağım. Çatlasalar da patlasalar da.
Tepkiniz kime?